Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlere arkadaşlar ilk defa lol videosu çekeceğim. Arkadaşlar bundan önceki iki tane animasyon videosu attım, iki tane de telefon mobil oyunu attım. Onlar fazla izlenmediği için, yani görüntülenmediği için onu bir daha, o oyunu bir daha atmayacağım. Bir de şey diyeceğim. Bu kanalın ilk lol videosu olacak galiba. Yani bundan önce olur mu bilmiyorum. Bakacağım. Arkadaşlar bundan sonraki videolarım böyle bir sürü lol videosu gelecek. Urf oynuyorum bu arada. Bir sürü lol videosu gelecek. Bir sürü Valorant videosu gelecek. Bir sürü PUBG belki de PES 13 falan. Onlar gelir işte. Arkadaşlar siz sadece bunların gelmesi için bir kanalıma abone olup bir de videoyu beğenip ve yoruma hangi oyun oynayacağımı yazarsanız çok sevinirim. Şimdi maça geçelim. Topa geldim. Diego oynuyorum. Neden 3 bot yaptılar bilmiyorum. Karasat'ta Diego oynayacağım. Urf'tayız dediğim gibi. Zamanla şey videoları da gelecek. Dereceli videoları da gelecek. Şu anda sezon yenilendiği için deniyorum ama düzelteceğim. İnşallah videoları ata ata iyi, iyi maçlar yapa yapa şeyi de düzelteceğim. Derecemi de düzelteceğim. Şunu bir öldürelim biz ya. Bu çok kaşınıyor. Flash atlayacağım. Sen bir yat. Sana geçeyim ben. İlk double açmış zaten arkadaş. Oo, çok iyisin. Çok iyisin be. Of, aldık güzel. Çok iyi be. Thresh'e de dönüştü. Arkadaşlar Diego'da çok güzel bir şekilde Diego geldi bana. Oyunun yeni şeyi, karakteri bilmiyorum varsa. Yoktur da artık. Oyunun yeni karakteri Diego oynayacağız bugün. Urf'ta Diego geldi. Evet, şimdi maçımıza dönelim. Karşımızda işte Thresh var. Onları nasıl halledebiliriz şimdi? Bakalım, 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 bakalım. Güzel ya, Thresh'in Q'sunu dojladığımız müddetçe alırız. Bu arada hiçbir arkadaşıma girmedim şu an gece 12.30'un mu? İşte Sibir'le bu topta ne yapacağız bakalım. Hop, yakaladım. Yap bakayım sen de. Çok iyi oldu be bu.
Yemem ki. Bu çok iyi karakter arkadaşlar. Dereceli maçlarda ne yapıyorsun ya? Neyse. Dereceli maçlarda veya normal oyunlarda jungle geldiği zaman veya üst mid fark etmez. Geldiği zaman bence almanız gerekir yani. Çok güçlü bir karakter kendisi. Tek atmaz. Karakter tek atmıyor. Çok fazla da hani böyle bir setin ilk geldiği günler gibi değil. Karakter iyi. Aa, ben öldüm sanırım biraz. Hop. Öldüm evet. Şimdi karşıda Thresh var ama Thresh'e göre almayacağım. Şey alacağım. Üçlü kuvvet alacağım. Biraz şaşır. Üçlü kuvvet alacağım. Üçlü kuvvet aldığım zaman hem tank hem de AD olacak. Şimdi şuradan şöyle bir şuraya bir sürelim ilk önce ya. Bu arada bizim zaten siz bakmışsınızdır da bizim midde Ekko'yla LeBlanc var. ADC'de Nidalee Blitzcrank, karşılarında Kata'yla bakalım ki Riven. Riven var. Hop kardeşim sen ne arıyorsun burada ya? Hop. Bu yaptım. Sen de yaptın. Çok iyi be. Şöyle bir şunu bir şey alalım. Güzel. Şu play'i de alalım dönelim. Arkadaşlar bu arada iyi ki de ulti gelmiş. Yani yeni sezondaki bu ultilerle beraber çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım. Hop şunları şunu çektik. Hop şuradan şunu aldık. Bunu aldık. Bu arada arkadaşlar çok tryhard oynamıyorum. Çünkü nasıl diyeyim, ult maçı eğlenceme bakıyorum. Hop. Ya hop. Yani ah oğlum ya. Neyse güzel güzel. İki kilimizi aldık oradan. 2'ye 1 takas güzel. Bu neymiş? 60 hareket hızı diyor. Bu ne diyor? 25 direnci, 45 hareket hızı, 30'da savaşı veriyormuş. Ben bunu aldım.
Geldim. Gireceğim. İsmi de Alper'in malı. <laughs> Geldik. Buradan ismi Alper olan Kara selam. 52 523 skorumuz. Güzel skor. O ne biçim ulti işte. Çok iyisin Sivir. Bir fazlaydı işte. Hop. Agacım ne yapıyorsun? Aa, kaçtım. Kaçtım. O ne be, o ne be, o ne be. Ben vurdum biraz ama hadi be. Aa, sonra kaldı. Satacağız artık, yapacak bir şey yok. Ya da satmasam mı ya? Neyse boşver, sat ya, sat gitsin. Güzel, şuraya itelim. Sonra belki bir de falan gidelim. Güzel, altı level olduk. Şu anda pasif çok işe yarayacak bize. Pasifimiz. Şu olay. İsterseniz yorumlara yazın. Lee Sin, Yasuo, Akali falan. Öğretici çekebilirim bunları. Hoppa. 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 Ya buraya niye kim geliyor buraya Allah'ını seversen. Tut onu, çek şunu. Hop. Hayır, hayır. Güzel, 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 bayağı güzel. Lan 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 lan. Ya of ya. Neyse, olur öyle şeyler. Bence olmaz ama. <laughs> Biraz sıvalık işi ya. Kötü oldu bu. Neyse biz de mid'e gidelim. LeBlanc'le kapışalım biraz. Hadi bakalım. LeBlanc'cim geliyorum dayan. Geldim. Selamun aleyküm LeBlanc. Aleyküm selamını dedi adam valla.
Adam beni kesti vallahi, ne diyeyim. Allah kahretsin. <laughs> Adam beni kesti abi, gitti. O Allah Allah, ben 5-2'yim, 5-5 nasıl oldum ben? Neyse. Hop, hoş geldin İdali'ye oradan. Nidalee de Bank de çok güzel dövüşüyor. BC gitti. Kaptı mı acaba? BC az daha ölüyordu. Evet, biz de kuleden gideceğiz bir tane galiba. Evet. Dediğim gibi hop kaçalım şöyle. Ne lan? Abi ya. Of, neyse ben karar satımı aldım. Güzel. Güzel güzel, hiç sıkıntı değil. Çevireceğiz maçı. Oy, oy. Bunlar sıkıntı biraz. Ama yapacak bir şey yok. Artık oynayacağız. Maçımızı oynayacağız. S'leri niye uzatıyorum yine ya? Bam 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 bam. Hop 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 hop. Çok iyi. <laughs> Tamam. Viego'ya sahip bir oyuncuyum ben. Çünkü 4, 5, 5, 6 kere oynadım karakteri. 5, 6, 6 kere oynadım diyelim. 6 kere oynamamın 5'ini kazanmışımdır yani sırayla. Şöyle kuleye ittirelim. Katacığım benim salar mısın? Neyse salmazsan salma. Ben de seni keserim. CTRL 6 basıyor. <laughs> Ben de CTRL 6 falan olsun. CTRL basması biraz kötü oldu onun. Çünkü öldün sen kardeşim. Öldürdüm seni. Klasik Yasuo diyecektim ama klasik kata oldu. Kata biraz bilmiyor sanırım ya. Yani biliyor da Viego'nun gücünü bilmiyor galiba. Hop tuttum. Tutamadım. Hop tuttum. Tutamadım. Tuttum lan oha. Yat kardeşim aşağı. Uğraştırma bizi.
Güzel, şu kuleyi alalım. Kuleyi alalım ya. Daha rahatlarız. Rahatlarız. Buralara atalım totem, ne işe yarıyor? Ya da hatta kontrol totem atayım. Of. Çok iyi be takım. Ben de öldüm. Çok gitti. Çok iyi. Aa, yanlışmış ya. Ah ya. Ulan ya. Belki daha yaparım sandım da. Olmadı. Neyse. Ayakkabı bitirdik mi biz? Evet, bitirmişiz. Güzel. Ölümün ağzını aldıktan sonra rahatız ya. Şunu alalım. Şu zırh 40 zırh veriyor. 4005 saldırıcı veriyor. Saldırı gücümün zırh alalım ya biz. Zırh daha iyidir. Zırh candır. Hatta şöyle alalım. Bir gidelim. Mitteki minyonları kestikten sonra ejder gidiyor. Ejder gidiyor. Geliyorum. Hop, çaldım ejderi, güzel. Güzel güzel güzel. Ejderi çaldık. Kilimizi de aldık. Güzel. Daha ne? Bu ilk lol videosu için gelsin o zaman. Bu ejderi çalınması. Nidalee, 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 onu alabilir misin ya? Q at. Q at, Q, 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 dönüş Q at, dönüş Q at. Dönüş Q at sana lan. Ya bu dönüşü Q atsana oğlum ya. Şurada adam, şurada. Oho, şuradan şöyle gidiyor adam. Adam kaçtı gitti ya bu. Thresh arkadaşımız. Neden oturuyor kadar? Çok kastık biz ya. Biz çok güçlüyüz de. O Thresh arkadaşımızın ittirmesi çok kötü olur. Güzel kestiler Thresh'i orada. Kakacım gel bir tane daha VS yapalım mı sana? Ne dersin? Kardeşim.
Abi ama sen çok bozuksun. Sürekli Q atarım, böyle şey olamaz ki. Neyse, iki tane item alma hakkım vardı. Mahvolmuşla şeyi alacağım. Koruyucu meleği alacağım. İkisini alamıyorduk değil mi? Alınmıyordu galiba ikisi. Neden ki alınmıyor? Biz direkt riske girmeyelim. Biz siteler kalalım. İlk sonra koruyucu meleğe yapıştıralım. Hatta niye öyle yapıyoruz ki? İlk koruyucu melek alalım. Sonra sitelere yapıştıralım. Yani düşünürsek çok doğru bir şey. Tamam, çok iyi şu an maç. Adamları yeniyordu. Şu kuleye, mid kulesini alırken adamlar çok güçlülerdi. Şimdi biz güçlüyüz kardeş. Hayırdır yani. <laughs> Baron'u da alırız. O zaman daha çok güçlü oluruz. Bu adamlar ne yapıyor? Girelim bunlara gel. Gel hadi gel. Gel kardeşim, gel, sen kaçamazsın. Ah be, çok vurmuşsun biliyor musun? Acayip çok vurmuşsun. Siz de varsa bende de vardı mahvolmuş zaman. Hadi bak. Siz de 10 aldınız değil mi? Kapazan getirmiş, Lola getirmiş. Başka? 4-10 gidiyor eş arkadaşımız, 10 gidiyor eş arkadaşımız. <laughs> 4-8 gidiyor kata. Riven'dan korkuyorum biraz ya. Ama bir de alırım gibi. Güveniyorum kendime yani. Bir tek falan da üstün adam benden. Kaç 3 tane tam bitirmiş o da benim gibi. E de ayakkabı benim gibi aynı. Ben bu adamı alacağımı güveniyorum. Ama onun hasarı daha fazla işte, sıkıntı orada. Çünkü o benden daha çok kasmış. Ama pek belli değil o ya daha fazla. Aa, ejderi bu sefer çalamadık. <laughs> Bu sefer çalamadık artık. Yat kardeşim. Hiç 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 uğraşma, hiç yat. Yat yani, en fazla uğraştırma. Urfa'ya da çok bozuk ya. Bir de bunu virüs olsaydım da. Neyse boş verelim ya. Sonra bunu tam olduğumuz zaman alırız. Hop bum bum. Bak bakayım kardeşim.
Şöyle bitirmeye oynayalım da video fazla uzun olmasın ya. Yapacak bir şey yok. Karşı takımın da hani bizim seri maçımız gibi oldu birazcık ama yani yapacak bir şey yok. Hop hoppa. Biraz kastım gibi. Ne oldu? Bak bakayım. Oh. Bak bakayım sen. Tamam arkadaşlar. Galiba bundan sonrası bitiyor aynen. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup öyle çıkar mısınız? Çok teşekkür ederim. İyi seyirler.